Evet arkadaşlar, merhabalar. Burada bir tane çadır var. Bakalım içinde kimler var? Aa, sen kimsin? Sen kimsin?
Aya.
Sen kimsin?
Arya.
<laughs> Sen kimsin?
Ayaz.
<laughs> Ne yapıyorsunuz burada?
Çadırda oynuyoruz.
Ay bakayım neler var.
Hayvan.
Arkadaşlar Ayaz Hot Wheels'lı çadır yapmış kendine. Çadır kurmuşlar. İçeride kimler var? Ayaz.
Arya var.
Başka?
Hayvanları.
Hayvanlara bakalım. <laughs> Şuraya bak. Çadırı nasıl kurdun Ayaz?
Bilmiyorum.
Fil ne yapıyor?
Bu fil demesi.
Fil sizi koruyor değil mi Ayaz?
Tık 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 tık.
Hadi girin eve, size bak ne gelecek şimdi.
Bir şey geldi hala.
Sürpriz kamyon geliyor Ayaz. Kapat kapını.
Kapat kapını.
Kapat Arya, içeri gir, yağmur yağıyor.
Yağıyor.
Yağmur yağıyor. Kamyon geliyor, kamyon. Kamyon geldi Ayaz.
Geldi.
<laughs> Hediye top geldi.
Çok geldi.
Arya'ya da gelsin.
Arya'da da.
Arya'ya da hediye top geldi. <laughs> Hadi bakalım içeride neler var Ayaz?
Evet.
Çıkar hepsini. Ayı mı o? Oo, burada bir sürü misafire dostları gelmiş. Baksanıza.
Arya koy hepsini.
Tamam, orada dursunlar.
Hayır orada burada burada.
Evet Arya, içeri al ayıyı al. Yağmurda ıslanmasın.
O, o da ıslanıyor.
Ay bu da ıslanıyor. Bunu da al Arya. Fili de al. <laughs> Evet, kamyon gidiyor. Bay bay yapın.
Bye bye.
Hmm, kapatın kapınızı.
Bye bye.
<laughs> Evet, Ayaz Hot Wheels'lı çadırı çadır kurmuş oynuyorlar arkadaşlar.
Mami.
Hadi oynayın. Top oynayın. At Arya'ya. <laughs> Arya sen de onu at. Ayaz'a at, Ayaz'a. <laughs> Ayaz evin büyük mü?
Ay. Büyük.
Kocaman mı?
Evet.
Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Ne yapacağız?
Arya'ya pembe çadır yapacak Ayaz. Hadi Ayaz. Kapatayım mı? <laughs> Tamam. Ama sana pembe çadır yapacağız. Hadi Ayaz gel, okus pokus yap, bu çadır şey olsun, değişsin.
Fokus! Fokus!
Aa, çadır pembe oldu, gördün mü? Ay hemen evini gezelim. Bakalım iki tane penceresi var. Ayaz nasıl yaptın bunu?
Bilmiyorum.
Çadırı pembe yaptı. Bebek de gelmiş size misafirliğe. Hadi onu da alın eve. Hoş geldiniz. Burası Arya'nın evi, bakın. Çok güzel. <laughs>
Dört, beş. Bir.
Ayaz oyuncak ister misin? Gel buradan oyuncak al.
İstiyorum.
Hadi Arya'nın evine oyuncak al.
İstiyorum.
<laughs> Ne götüreceksin onlara?
Ya.
Ne yapıyorlar bakalım? Tık tık tık. Kim o? <laughs> Arya evin nasıl?
Bunda. Tık tık.
Ayaz sen de gir.
Bunda, bunda, bunda.
Evet. Tamam onu da onu da takalım.
Bunda.
Tamam. Ver bana. Hop takacağım ben şimdi. Hadi içeri gir Ayaz hadi.
Ay ay unuttum ben.
Orada da mı kapı var Ayaz?
Ne?
Orada da mı kapı var?
Evet.
Oo! Ne yapıyorsunuz burada?
Oynuyoruz.
Oynuyorsunuz. Bebek de gelmiş. Merhaba. Hadi kapatalım kapıyı. Hop. <laughs> Ayaz top ister misin?
İsterim. İsterim.
Bak size misafirliğe geliyorlar. Woohoo! Dev fil Arya'nın evine geldi. <laughs> Al bakalım Ayaz onu içeri. <laughs> Hop. Aras. Araba da alın içeri. Evet. Evet Ayaz.
Evet.
Oynuyor musunuz?
Evet.
Evet Ayaz ne diyoruz?
Abone ol kankam ol.
Hoşçakalın.
Hoşçakalın.